Konya bu konuda kendini bayağı bir geliştirdi. Özellikle Kaşınhanı'ndaki havuç üretimi ciddi anlamda iç piyasada ve e, ihracatta e, ön sıralarda yer alıyor. Gerek e, kalitesi gerekse lezzeti Konya Kaşınhanı havucunu e, ön sıralara taşıyan unsurlardan biri. E, yaklaşık olarak otuz beş bin dekar e, bir alanda Kaşınhanı bölgesinde havuç üretimi gerçekleştiriliyor. E, Temmuz aylarında başlayan havuç e, hasatı e, yaklaşık üçüncü aylara kadar, e, ikinci aylara kadar devam ediyor. E, sezon başlangıcında yaklaşık olarak iki buçuk lira olan havuç fiyatları şu anda altı liralara e, kadar yükseldi. E, tabii sezonun bitmesiyle fiyatların yükselmesi beklenen bir e, durumdu. E, şu anda havuç üretimi yapan çiftçilerimiz e, fiyatlardan memnun. Yurt dışında da ciddi anlamda Kaşınhanı havucuna talep var. Özellikle Kaşınhanı'ndan çıkan havuçların lezzet ve aromasından dolayı ihracatta da e, talep edilir durumda. E, Önümüzdeki yıl, yıl içinde e, havuç üretiminde herhangi bir düşüş beklemiyoruz. Üreticilerimiz devam edecek. Bu konuda e, kendileriyle yaptığımız görüşmelerde e, bu işten e, zaten atadan gelen bir meslek bu havuç üretimi. E, teknolojinin ilerlemesiyle işlerin biraz daha kolaylaştığından bahsedebiliriz. Bu yıl e, yağışlar, e, kar yağışları e, on birinci on ikinci aylarda beklediğimiz yağışlar olmadı. E, bu hububat alanlarının yanında havuçta da e, kalitede biraz daha düşüşe neden oldu. Çünkü tarlalar açık olunca gece donlarıyla beraber havuçların üzerlerinde biraz daha üşümeler ve don e, hasarları oluştu. Bu biraz etkiledi e, havuçtaki e, kaliteyi.
Havucun istihdama çok fazla şeyi var yani. Ee, genellikle insan gücüyle yapıldığı için dokuz ay mevsimlik işçi çalıştırıyoruz. Bunun sekiz ayı elli altmış kişi çalışıyoruz. Ee, on iki ay bazında da yirmi yirmi beş kişi sürekli işçi çalıştırıyoruz yani. Burada Kaşınhan'ın özellikle Türkiye'de ve dünyada söz sahibi olmasının en büyük etkenlerinden biri teknolojiye her zaman bir adım önde olması. Bir de Konya Ovası'nın geniş arazilerinin, suların, verimli toprakların olmasından dolayı e, yeri geliyor burada günlük dört bin beş bin ton havuç çıkarabiliyoruz yani. Bunu da dünyanın birçok yerinde büyük şirketler haricinde kimse çıkaramaz yani. O yüzden Orta Doğu, Balkanlar, yakın Avrupa ülkeleri burayı tercih ediyor.
Sen burayı hallet. Tartımları hallet. Şu
Otuz sekizinci.